Pazar yerlerinde yüzlerce satış yaptınız. Fakat mağazanızın gerçek karlılığını net haliyle göremiyorsanız üzülmeyin. Dijital Köprü'nün sunduğu Pazaryeri Karlılık Analizi çözümü Melontik ile tüm siparişlerinizi detaylı bir şekilde analiz edin. Melontik, pazar yerleriyle entegre çalışarak ürün maliyetinden kargo ücretine, komisyonlardan vergilere kadar tüm masrafları hesaba katar ve size net kar durumunuzu gösterir. Böylece doğru fiyatlandırma yaparak satışlarınızdan daha verimli sonuçlar almanıza imkan verir. Kampanya seçenekleri çok, fırsatlar fazla ama seçmek zorsa Melontik sizin için kolaylaştırır. Kampanyalar, flash teklifler, avantajlı ürün etiketleri ve komisyon değişimlerinde tekliflerin ne kadar kazandıracağını önceden görmenizi, belirlediğiniz kar marjına göre teklifleri otomatik olarak kabul etmenizi sağlar. Üstelik sistem ürünlerinizi tanımladığınız kar marjı doğrultusunda fiyatlandırır, zarar ettiren siparişler için anında uyarılar almanıza yardımcı olur. Kısacası Melontik ile hem mağazanızın kontrolü sizde olur hem de kampanyalarla satışlarınızı arttırırken kar marjınızı korursunuz. Hemen Dijital Köprü üzerinden Melontik ile tanışın, e-ticarette fark yaratın.
Dijital dijital köprü, dijital köprü Q N B.